Futbol oyunu. Şimdi bak şu golüme. Olamaz.
Aa, ben alırım. Şimdi sen bana bak. Oh, kaçırdım.
Çocuklar hazır mısınız?
Evet. Hazırız.
Giysileriniz tamam mı peki?
Sanırım.
Evet, bir bakalım. Ayakkabı.
Tamam.
Tamam.
Futbol tişörtü.
Tamam.
Tamam.
Tekmelik.
Ben de tamam.
<laughs> Ben dedim.
O zaman artık gitsek iyi olur. Büyük anneyi bekletmeyelim.
Büyük annemi, büyük baban koç olacak sanıyordum.
Büyük babam omzunu sakatladı. Takıma büyük annem koçluk yapacak.
Büyük annen maçtan sonra dondurma yediğimizi biliyor mu peki?
Tabii ki söyledim.
Ben de. Ay. Yani antrenman bu yüzden var, öyle değil mi?
Evet.
Evet, tabii.
Takımın kalanına katılma zamanı gelmişti. Futbol kampı az sonra başlayacaktı.
Hoş geldiniz. Beni Caillou'nun büyükannesi olarak tanırsınız. Ama bundan böyle koç diyebilirsiniz. Şimdi birçoğunuz Caillou'nun büyük babası burada olacak sanıyordu, öyle değil mi? Ama merak etmeyin, futbol sahasını oldukça iyi tanırım. Bir yandan öğrenirken bir yandan çok güzel eğleneceğiz. Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Çocuklar sabırsızlıkla antrenmanı bekliyordu. Ama o anda oldukça ilginç bir şey dikkatlerini çekti.
Hey, toplar nerede?
Büyük anne, galiba topları unutmuşsun.
Toplar mı? Aa, hayır. Onlara geçmeden öğrenecek çok şeyimiz var. Pekala çocuklar, iki sıra olun bakalım. Şimdi biraz çalışma zamanı.
Çalışmak mı?
Top olmadan nasıl futbol çalışacağız? Söylesene Caillou.
İşte bu. Şimdi geriye.
Tamam hadi, çok iyi.
Kollar dümdüz, uçarmış gibi.
Bu nasıl bir çalışma? Ben futbolcu olmak istiyorum, kuş değil.
Bu hiç de kolay değil.
Oo,
Oh! Oh! Affedersin. Kafamda bir minderle yürümeye alışık değilim.
ben de. Gerçek futbolcuların kafalarında bir minderle çalıştıklarını hiç sanmıyorum.
Günler geçiyordu. Caillou ve arkadaşları hala gerçek bir topla futbol oynamış değillerdi.
Sence bugün toplarla oynayabilir miyiz Caillou?
Aa, bilmiyorum.
Bakın.
Aa, nihayet. Evet.
Evet. <laughs> Hey.
Yaşasın.
Bugün toplara vurmuyoruz. Onlarla çalışıyoruz. Caillou, buraya gel. Onlara birlikte gösterelim. Al bakalım. Şimdi topu böyle kaldırıyorsun. Kaslarını germen şart ama, tamam mı?
Hoşça kal Leo.
Hoşça kal Caillou. Anne, yarın futbol kampına gelmem şart mı?
Futbol kampı Caillou ile Leo'nun beklediği gibi çıkmamıştı. Ve şimdi bu da yetmiyormuş gibi Leo ayrılmak istiyordu.
Bu ilk maçtan önceki son antrenmanımız. Hazır mısınız çocuklar? Sizi duyamıyorum. Ama gerçekten sizi duyamıyorum. Caillou oğlum, neler oluyor burada?
Caillou büyük annesine ne diyeceğini bilemiyordu. Onu incitmek istemiyordu.
Aa, hiç.
Emin misin tatlım? Bir şey rahatsız ederse bana söyleyebilirsin.
Büyük babam koçken bizi topla oynatıyordu. Ama şimdi hiç top yok.
Antrenmanlar büyük babanınkiler gibi heyecanlı olmadıysa üzgünüm. Belki de yeni beceriler kazanmakla eğlenceyi biraz dengelemek gerekecek. Ama kesin bir şey var. Büyük baba ve ben sizin çok iyi oyuncular olmanızı istiyoruz. Ve biliyor musunuz? Sizde büyük gelişme var. Clementine, ellerin dışında vücudunun herhangi bir yeriyle şu topa vurmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Vay canına.
Minderler gereksiz gelmiş olabilir ama bir hedefleri vardı. Ve diğer antrenmanlarım sizi daha da iyi yapacak. Hala bana güveniyorsanız.
Tamam.
Tamam, evet.
Kampın son günü gelmişti ve Caillou ile arkadaşları ailelerine öğrendiklerini göstermek için sabırsızlanıyordu.
Gol! Başardım! Başardım!
Görünüşe göre büyük anne koçlukla ilgili bir iki şey biliyormuş.
Tebrikler muhteşem takımım. Hepiniz futbol kampından yıldızlarla geçtiniz.
Yaşasın!
Şimdi kalan son bir çalışmamız var.
Ay minder olmasın.
Dondurma!
Dondurma!
Yaşasın!
Yaşasın!
Büyük annenin çalışmaları eğlenceli olmamış. Ama çocuklar nasıl daha iyi oyuncu olacaklarını öğrendiler ve herkes bununla gurur duyuyordu.